HTTPS, bilgisayar ağları üzerinden iletişimi sağlayan ve internette yaygın olarak kullanılan güvenli bir protokoldür. Genellikle web adres çubuğunda yeşil bir kilit olarak görülür. HTTPS basitçe anlatmak gerekirse trafiğin sizden herhangi birine tam istenildiği şekilde gönderilmesini sağlar. İletişimin arasına yabancı biri giremez. Yani bulunduğunuz web sitesinde yazdıklarınız güvenli bir şekilde gönderilir. HTTPS tarafından korunmayan bir sayfaya hiçbir hassas bilgi yazılmamalıdır. Telefon numaranız, e-postanız ve kredi kartı veya sosyal güvenlik numarası gibi bilgilerinizi isteyen biri varsa bu bilgileri girmeden önce HTTPS kullandığından emin olun. HTTPS olmadan bilgi göndermek kredi kartınızı bir masada bırakmaya benzer. Çünkü yanından geçen herkes bilgileri not edebilir ve kullanabilir. Ancak bir sayfa HTTPS tarafından korunuyor olsa bile %100 güvenli olduğu anlamına gelmez. Bazen insanlar sahte simgeler yerleştirerek ve ekranda HTTPS olduğunu göstererek HTTPS gibi görünmesini sağlayabilir. Bu durumda gönderdiğiniz bilgiler alıcıya bir şekilde ulaşsa da kötü amaçlar için kullanılabilirler. Tabii ki eğer büyük ve tanınmış bir web sitesi ise muhtemelen kötü amaçlı değildir. Şüphe duyduğunuzda bir arama motorunda web sitesinin adını arayın ve web sitesiyle ilgili olmayan sonuçları da inceleyin. Günümüzde çoğu tarayıcı, kullanıcılar güvenli olmayan bir sayfada olduklarında daha kolay bilgi sahibi olmalarını sağlamaya başladı. Birçok tarayıcı adres çubuğunuzda bu web sitesi güvenli değil şeklinde bir bildirim gösterir. Veya güvenli olmayan bir sayfaya gittiğinizde devam eti tıklamanızı isterler. Bu da size sitenin herhangi bir hassas veya gizli bilgi girmemeniz gereken bir yer olduğunu hatırlatır. Güvenli web siteleri için ipuçları. 1. Hassas bir bilgi girmeden önce web sitesinin HTTPS ile korunduğundan emin olun. 2. Sadece HTTPS'ye güvenmeyin. Web sitesinin güvenlik bir site olduğunu doğrulayın.